Bu görüşmeden Hilal'e bahsetmezsen iyi olur. Döndüğümü ona kendim söylemek isterim. Tekrar görüşeceğiz.
Ekber abi, Davut abi aradı. Poyraz Bey kaçmış.
Ne diyorsun oğlum sen?
Fazla bilgi vermedi. Poyraz Bey'in arabayı alıp kaçtığını söyledi. Şile yolundaki benzinlikte bizi bekliyor.
Hamur mayasına, yiğit ağasına çeker. Hadi gidelim.
Asla taviz vermeyeceksin. Hatta başkana açıkça baskı uygula. Sakın alttan alma. Üste çık. Böylelikle suçsuz olduğun intibası artar. He?
Haklısınız. Ben de öyle düşünüyorum.
Fazla zamanımız yok. Önemli bir haber aldım. Yakında 3. köprünün Beykoz sırtlarına yapılacağı açıklanacak. Bu yüzden o yol ihalesi daha da önem kazandı. Rant çok büyük zafer. Bu işi halledersen hayal bile edemeyeceğin noktalara gelirsin.
Merak etmeyin. Başarısız olmak gibi bir ihtimalim yok.
O halde sana bol şans.
İstediklerimi getirdin mi?
Buradalar.
Bu ne oğlum, terlikçi arabası gibi başka araba mı yoktu?
Arkasında rahat edersin diye bunu aldım. İçeriden gezintiye çıkmak için kaçmadın herhalde. Polis her yerde seni arıyordur.
Kaçmadım. Rahmetlinin bir arkadaşı çıkardı.
Nasıl yani?
Ulan soru soru soru. Yerime başka birini soktular işte, anlasana.
Ne bileyim abi ben.
Ver şu şerefsizlerin evraklarını bana.
Başkanın odasındaki şerefsiz. Önce bundan başlayacağım. Hadi sen şantiyeye dön.
O olmaz işte.
Atilla.
Bak. Boğazına kadar pisliğin içindesin. Yalnız gidemezsin.
Oğlum ağzınla söylüyorsun. Seni bu işe karıştırıp aynı pisliğin içine çekemem.
Vay be. Ettiğin lafa bak. Sen gideceksin, biz arkandan öyle bakacağız ha. Demek ben aynı durumda olsam sen beni yalnız göndereceksin, öyle mi?
Olur mu lan öyle şey?
Ya. Olmuyor değil mi? Olmaz tabii. Hadi yürü atla. Ne yapacaksak beraber yapacağız.
Ulan car car car. Yürü.
Davut, sana adam emanet ettik, senin yaptığın işe bak.
Abi hiç hissettirmedi. Aldı arabayı sırra kadem bastı. Affedersin, hatam büyük.
Tamam Davut, boş ver şimdi özür dileme faslını. Hadi gidip bulalım şu deli oğlanı.
Abi koca İstanbul. Peşine adam salalım. Onlar da araştırsınlar ha.
Gerek yok. Gideceği kaç tane yer var ki zaten. Hadi atla.
Poyraz bir dur abi ya. Ben gideyim bakayım herif içeride mi değil mi? Belki polis içeride soruşturma yapıyor. Sen niye hemen kendini ateşe atıyorsun ki? Allah Allah ya. Hanımefendi iyi günler. Ben belediyeden fen işlerinden geliyorum.
İyi günler.
Eğer müsaitse Zafer Bey'le görüşebilir miyim?
İyi de Zafer Bey de şu anda belediyede. Başkanla bir randevusu vardı.
Öyle mi? Tüh, ben keşke haberli gelseydim değil mi? Neyse. Ben daha sonra tekrar uğrarım. İyi günler.
İyi günler.
Soruşturmayla ilgili bir gelişme olmaması kötü. Hepimiz zan altında kaldık.
Çok üzücü bir durum. Poyraz'ı da rahmetli olan babasını da iyi tanırım. Son derece dürüst insanlar. Kimseyle bir hesapları yoktu.
Biz de son derece dürüst insanlarız başkan. Şerefliyiz. Bunun aksini kim söyleyebilir?
Ben de bu sıkıntımı paylaşmaya geldim. Bizim itibarımız ne olacak?
Sizin itibarınıza kim gölge düşürdü? Ben mi?
Evet. İhaleyi iptal edip hakkımızda soruşturma başlattınız.
Ben değil. Kanun. Ama doğru. Siz kanunla iş yapmayı pek sevmezsiniz.
Ne demek bu başkan?
Oyunu bırak kardeşim. İkimiz de ne olduğunu biliyoruz. İçinizden biri Poyraz'ı caydırmaya çalıştı. Baktı papuç pahalı. Yüzüne gözüne bulaştırdı. İtibarını sarsan da bunu yapan. Git onu bul.
Bu Poyraz denen adamı neden bu kadar koruyorsun başkan? He? Yoksa onunla başka bir hesabın mı var?
Burada böyle konuşamazsın Zafer Bey. Burası devletin makamı.
Sen devletin makamında oturan biri olarak milletin o yola ihtiyacı olduğunu gayet iyi biliyorsun. İhaleyi yenile. Başka bir talebimiz yok. Unutma. Görevi ihmal, görevden aldırır.
Bin lan arabaya.
Dur, ne yapıyorsun?
Bin. Ana yola çıkınca Akın ara şantiyeye gelsin.
Tamam.
Allah sabır versin. Sağ ol. Başınız sağ olsun. Sağ ol. Başınız sağ olsun. Sağ ol. Başınız sağ olsun.
Nasıl oldun abi?
Nasıl olayım be kardeşim? Gözümü her kapattığımda Şevki Baba'yı görüyorum. Çok ağrıma gidiyor. Daha kabrine koyup duasını bile yapamadık. Hak mı bu Akın, hak mı?
Efendim abi. Dilekçeyi verip eve geldim. Şantiyeye mi geleyim, neden? Ne? Tamam abi, uçarak geliyorum.